Sol!
İyi bayramlar.
Kıdemli Başçavuş Deviruş'tan İkmal Aksuy.
İyi bayramlar.
Sağ ol.
Şehit olan askerlerin anısına dikilmiştir. Ön yüzünde komutanım şehit olan askerlerin isimleri Osmanlıca yazılmıştır.
81 tane şehidimizin iki tanesi su üstüne çıkan iki şehidimizin naaşı var.
Konuşuyoruz. Anladım. Bayramda şehit ziyareti gibi oldu. Güzel oldu.
Evet.
Burada şey, ön canımıza.
Canlarını dini devlet, mülkü millet uğruna feda eyleyen aziz şehitlerimizin şehadetlerini kabul eyle. Ya Rabbi, bu millet tarih boyunca binlerce şehit verdi. Başta huzurunda bulunduğumuz Çanakkale şehitleri olmak üzere tüm şühedayı rahmetle yad ediyoruz. Allah'ım birliğimizi ve dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizden için Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Merhaba ablacığım. Senin ismin ne? İpek. Ay canım benim. Al bakalım. Bu senin. İpek. Senin ismin ne yakışıklı? Ata mı? Aferin sana. Bu da senin. Hadi bakalım. Senin ismin ne güzel kız?
Evet.
Bana mı veriyorsun bunu?
Evet, bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Senin de bayramın kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim güzel kız. Bu senin.
Teşekkürler.
Bu da senin.
Teşekkürler.
Komutan geldi zaten. Öbür tarafta bu tarafa yapacağız komutanım. Çakır yok. Aslında Gerçekte de burada çalışmış komutanım Piri Reis.
Kitap Bahriye bu kalede yazmış komutanım. Cep telefonlarına
Doğru. Surlar falan. Şu şey Fatih'in ondan sonra.